Üçümüzün de kendimizi bir uçakta aşk adasına doğru uçarken bulmamız bir delilik değildi. İyice belirginleşen depresyon hali.
Bunu istemiyorum.
Kocan beni öldürecek.
Evet. Hadi, neredeyse gelir canım.
Tanrı'ya. Güneşin ışıkları altında ne zaman düşünmeye kalksam, aniden gözümün önüne Julio'nun gözleri geliyor. Annem beni Cadiz'e göndermenin iyi olacağına karar verdi. Deniz yolculuğu ruhumu temizlermiş. Bu maskeyi yüzüme takmış ve sevgilim yanımda olmadıkça çıkarmayacağıma yemin etmiştim. O olmadan.
Beyler, bu çocuk bana oldukça normal göründü. Benim de birkaç fantezim vardır ve onu...
Tedaviye göndermezsen sana bunu ispatlayabilirim.
Pekala ama ya sana inanmazsam Don Juan? Beyaz erkek, yirmi bir yaşında, intihar girişiminden önce on günlük bir raporu var. Hastamız uyum gösterememiş ve insanlar...